Gibi merhaba arkadaşlar. Bugün size evimi turlayacağım. Çekmeceleri falan göstereceğim. Nereden başlasak? İsterseniz benim odamdan başlayalım. Çünkü en çok eşya orada var. Başlıyoruz. İşte benim bir yerde böyle matlarım var. Ben burada bir tahta var. Burada çalışıyorum. Şu küçük çekmecede tokalarım var bakın. Süslü püslü. Evet. Lambam düştü. Bak lambamı da göstereyim. Ay durun. Böyle. Kız. Çok güzel. Böyle böyle duruyor. Şimdi de burayı göstereyim. Bulanık çıktı. Böyle. Güzel yer. Bir de şöyle yatağım var. Burada da oyuncaklarım var. Şöyle. Bu arada bu video birazcık kısa olacak. Burada dolap. Şimdi odamdan çıkalım. Böyle halılar. Şimdi de mutfaktan devam edelim. Böyle dolap. Böyle tezgah. Sırayla gideceğim. Böyle. Tamam. Böyle isterseniz dışarıyı da gösterebilirim. Bana abone atın. Abone. Şöyle. Şimdi salonu göstereyim. Şuradan geç. Bakın salon babam. <laughs> Şöyle televizyon. Raflar. Benim küçüklüğüm bakın. Dişsiz. <laughs> Burada koltuk var. Şurada bir koltuk var. Burada da şöminem var. Ben burada oyun oynuyorum. Televizyon bu arada. Şurada klima var. <laughs> Ve annem. Anne. <laughs> Şimdi annemin yatak odasını çektim. Böyle bir pörtlek adında bir balığım var. Çok güzel bir balık. Şöyle bu da bir tane dolap var annemin.
Koronalılar temizlik
Böyle.
Şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi tavan boş işte. Benim küçüklük fotoğraflarıma bakın. Göstermedim onu. Çok güzeller. Banyo göstereyim son olarak. Böyle klozet burada. Şöyle banyomuz. İşte böyle bir tane de böyle şeylerimiz var. Eşyalarımız. İşte çamaşır makinemiz falan filan. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şu altta bir tane tuş var. Oraya basın ve abone olun. Bay bay.